Türkiye'de yaya güvenliği, trafik kazalarıyla ilgili endişe verici bir tabloyu gözler önüne seriyor. 2024 yılında meydana gelen 1 milyon 444 bin 27 trafik kazasında 1295 yaya hayatını kaybetti. Bu toplam trafik kazası ölümlerinin %21'ini oluşturuyor. Son günlerde yaşanan bazı olaylar bu sorunun ciddiyetini bir kez daha ortaya koydu. Eyüp Sultan'da yakıt tankerinin çarptığı Ahmet Gedik hastanede hayatını kaybetti. Tekirdağ Muratlı'da yaya geçidinde yol vermeyen bir motosiklet, 81 yaşındaki Süleyman Y'ye çarptı. Antalya Manavgat'ta yaya geçidinden geçmeye çalışan bir kadına otomobil çarptı, yaralı hastaneye kaldırıldı. Bu olaylar yaya önceliği ve trafik kurallarına uyumun önemini bir kez daha vurguluyor. Yetkililer sürücüleri yaya geçitlerinde dikkatli olmaya ve hız sınırlarına uymaya çağırıyor. Güncel gelişmeleri takip etmek ve benzer haberleri kaçırmamak için Haber Story kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.